Ne bakarsın Nayman'ın iti? Sana derim. Duymaz mısın beni? Yoksa cesaretiniz kalabalık olmanızdan mı gelir? Ha? Yalnız başıma sualime dahi cevap veremeyecek kadar yüreğin yok mudur? Nayman'ın küçük iti. Kutanın, Acar'ın intikamını hepinizden alacağım. Bu dünyayı size dar edeceğim. Hepinizi teker teker mezara gömeceğim.
Kemikle ipi kesmiş.
Ordum nerede? Neden gelmedi?
Şimdiye varmaları gerekirdi. Ama henüz...
Ordum nerede öğreneceksin Tendo? Yürü!
Nayman, sen bize hiç mi itimat etmezsin?
Tasa etmeyesin Nayman. Ordunun önünde duracak hiçbir güç yoktur. Yakında varırlar.
Yollarına mani taş olsa korkularından çatlar.
Gelecek. Orduyu kimse kılıçla durduramaz. Ama bir oyun.
Kim edebilir böyle bir oyunu?
Osman. Osman'ın bugün vakti doluyor. O her daim bir oyun kurmanın peşindedir.
Ordunun başında kanımızdan mahir komutanlar vardır.
Kimse ilerleyişimizi durduramaz.
Ulu Nayman, ordu elbet gelecek. Ama diyesin.
Talay'ın yerini kim alacak?
Mührü veren talayın yerini alır.
Bir Türk'ü mü o mevkiye koyacaksın Nayman?
İmparatorluklar köke bakmaz. Büyük imparatorluklar liyakatle hüküm görür. İsmihan bu makamı hak etti. Ona bu gücü vereceğim. O da boğuculara benim için hükmedecek. İsmihan'a karşılamaya nökerler çıktın. Aksilik olmayacak.
Kurultayda bir Türk. Görülmemiş bir şey.
Görülmemiş. Daha neler yapacağız Blardum. Daha neler. Siz itimat edin. Cengiz'in layık olacağız. Ama merak etmeye sınayacağız. Bizim için Turgut'u öldürüp sadakatini kanıtlayacak. Kam, Turgut gelsin.